Ben de.
Buzlanma olabilir.
İki kilometre kalmış. İki de yok.
Buz, buzlanma olabilir, o yüzden korkuyorum.
Daha su dolduracağız.
Bir, bir, bir kilometre kalmış.
Suyu doldurup sonra bir şekilde de
Bu salak buraya kadar geldiyse daha ben geri mi döneyim iki kilometre sonra? Bir yeri yazıyı yazıyı. Burada nasıl göl var ben anlamadım. Kaldı iki kilometre.
göl demedim lan.
Çay nasıl olacak? İki kilometre kaldı.
Dere.
İki de yok. Bir sekiz kilometre kaldı. Aha göl orada aşağıda.
Aha göl anasını sikeyim. Ben dedim göl gördüm dedim.
Yavaş orada sen yavaş geç. Bu taraftan gel. Taşlar var.
Ya orada göle git, gidecek yol yok.
Oğlum.
Kocaman göl var lan burada da.
Şu ileri bir git de bakalım da döneceğim. Merak ettim amına koyayım bu sen şey navigasyon nedir, nereye götürüyor? Çünkü geldik. O en azından bir göstermesi lazım çayı. Aburi ya, aburi şey ettin herhalde. Git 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 yürü bakalım.
Bir yol daha burada var İparak'ta. Hiçbir şey görmüyorum koçum ben.
Oğlum nereye gidiyorsun ya? Ha git. Yolu güzel buranın, yürü. Oğlum burası yayla, bu adamlar o bir tanesi burada şey yapıyordu, kamp yapıyorlardı yazın. Burada.
Oğlum ben zaten kampçılarda gördüm. Şey.
Ya ucunda da bir göl gibi bir şey de gözükmüyor amına koyayım bu şeyin. Navigasyonu.
Belki de öyle bir yer yok.
Yok tabii bak olursa senin. Sana yanlış şey de git bakalım, bir şey, az bir şey kaldı.
Olsun gene görülecek bir sürü yer gördük.
Orası bir orası güzel. Yayla.
İki tane güzel yer gördük.
Belki bir araba geçmiş buradan aldı yeni.
Çok araba geçmiş.
Hiç çekmiyor mu telefondan sonra buradan aşağı vardır yol.
Yok. Servis yok diyor.
Bir kilometre kaldı. Evet çok araba geçmiş buradan.
Ananı sikeyim araba.
Bas bas.
Kayıyor.
Oğlum fren yapmadığın sürece bir şey olmaz. Amına koyayım ya. Elim buz kesti ya.
Elin mi?
Ha.
Elin niye buz kesti?
Dışarı su var.
Ha.
Vere yere vere yere. Bir çimenlik alana geldik. Orada bir göl çıkabilirse çıkar. Vallahi bir göl çıkacak gibi geliyor bana. Aa, tabelası da var orada.
Nerede?
Daha daha tabela. Murat tabela görmüyor musun?
Ananı sikeyim gelmişim zaten.
Ha, geldin zaten dedim mesela. sekiz yüz metre.
Burada hiç kesme hız. Hız kesme, yavaş.
Hız kesersen kalır. Nereye çıktım oğlum? Nereye gideceğiz? Bak bak.
Aşağı aşağı aşağı.
Yukarıda da yer var.
Oğlum aşağı diyor, görmüyor musun şey navigasyon? O kadar göl mü olur amına koyayım? Sikeyim. Arabanın anasını ağlattım.
Oğlum onu boş ver de aa, buradan farklı sağdan soldan çıkıyor.
Oraya oraya oradan git.
Gittiğimiz yolu bulabilecek mi?
Oh.
Bak.
altı yüz elli metre var. Şurada olabilir ha.
Osurdum.
Yürü yürü.
Camını aç.
Lan amına koyayım, bu ne ya arkadaş ya? Dondum ha ben ya.